Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, destek olup destek olursanız çok seviniriz. Ee, yeni bir kanalımızda e, abone olup bir beğeni atarsanız e, çok memnun kalırız. Şimdi bugün özel bir sandık gelmiş. Ee, onun için bir deneme yapacağız. Ee, bir sekiz bin yedi yüz U C'miz var. Onu bir harcayalım dedik. Özel sandıkta. Ee, ben zaten banlanman gerekenleri banladım. Ee, bir şansımızı deneyelim. Fazla zamanınızı da almayacağım. Ee, başlayalım bakalım neler çıkacak sekiz bin yedi yüz U C'ye. Bakalım şansımız ne kadar var, görelim. Evet. İlk deneme gelsin bakalım. Çok güzel. İyi abi, ilk deneme güzel. Boş geçmedi diyelim. Bir tane daha gelsin. Bekletmeden sizi geçmeyelim. Evet. O kasktan vardı. Olsun. Bu da iyi. Bir denememiz daha geliyor. Gerçekten heyecan verici ama o vardı. Başka banlanması gereken bir şey var mı? Şunu banlayabiliriz. Abi. Şunu da banlayalım. Tabii şeyden de isteyecek. Şimdi ondan istiyor. Ona U C harca. Ondan yok G harca. Gerek var mı? Yok. Zaten elimizde o da yok. Devam edelim ya. Şansımız neyse. Bakalım ne kadar şanslıyız. İlk videomuzda. Araba da vardı. Olsun. Özel elbiselerden hiç vermiyor bak. Özel elbiselerden hiç vermiyor bak. Bir de böyle devam edelim. Şu asker maskesi. Oo, bak bu yoktu bende. Güzel oldu. Bir tane daha geliyor. O ne lan? <laughs> Devam diyoruz. Boş geçme abi ya. Oo, ne orakmış arkadaş. Bir tane daha gelsin.
Yok abi ya. Küstü. Önceden her şeye tek atardık. Şimdi atamıyoruz da. Abi bu nedir? Araba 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 ya. Bak ya. Olsun. Bir tane daha gelsin. Oo bak güzelmiş. Bir tane daha gelsin. Boş geçme. Ya bu nedir ya? Bu oyun tam bir artık her şeyi gerçekten paraya döktü ya. Farklı bir şeyler varsa. Farklı bir şeyler varsa. Geliyor. Oo, kurşun asker kostümü. Güzel oldu. O yoktu. Kafasına çıktı onun. Master M dört. Yani. Güzel abi. Bir kez daha sizin şansınıza gelsin bu da. Hayalet gövde. Bu da Deniz'in şansına gelsin. Yüce Savaşçı başlığı. Yeah.